Veyso.
Hı.
Şu gavatın ismini cismini araştıralım da soyunu sopunu anlayalım. Derdi neymiş bilelim. Sonra da Elif'ime silah çekmek neymiş hesabını soralım.
Ya Maksut, öyle bir konuşuyorsun ki sanki sen hiç kimseye silah çekmemiş adamsın ha.
Lan adamı dinden imandan çıkarma. Ben ona sevdamı anlatmak için çektim silahı. Yoksa Elif'im de bilir ben onun kılına zarar vermem. Onun yolunda ölürüm. Yani bugüne kadar anlamadı ayrı. Ama anlayacak. Sen şimdi kes zırvalamayı. Bu işi tez elden nasıl hallederim onu düşün.
Ya abi iyi de kadın evlendi, çocuk yaptı. Ya neyin peşindesin hala? Bıkmadın mı oğlum?
Bıkmadım lan. Bıkmadım. Elif'imin yüzü bu parmağa takılana kadar bana gün yüzü yok, anladın mı? Gün yüzü yok.
İyi ya. Hayat senin, gönül senin. Bana ne?
Ha, bak oğlum ilk defa doğru bir şey söyledin. Sana ne? Ha? Sana ne? Ya birazcık beynin olsaydı Elif'imin kahramanla mecburiyetten evlendiğini anlardın. Bebeden dolayı. E şimdi ortada bebe de yok. Ya koçum anlamıyor musun? Gün Maksut'un günü.
İyi. Allah mesut etsin sizi. De malları ne yapacağız? Ha? Elimizde patlarsa Elif'ini anca rüyanda görürsün sen. Daha fazla saklamayalım. Yoksa tepemize binecekler ha, ona göre.
Oğlum ortalık sakinleşti. Alıcı var diyordun, sat. İçerideki Cavit'i temizledik. Onun mal trafiğine konacağız Veysel. Bak paraya para demeyeceğiz ya. Çok para kazanacağız oğlum. Başka işler de yapacağız. Elif'imi prensesler gibi yaşatacağım. Bak Elif'imi bu cehennemden çekip alacağım. Veysel. Elif'in başı dertte. Bak onu o cendereden çıkarmayan Maksut'a adam demesinler. O kahraman var ya o kahraman. Onun adı sadece kahraman. Bir bebesine sahip çıkamamış lavuk.
Babacığım, şimdi bana kızacaksınız siz ama bu kadar aksilik kahraman birilerinin damarına basmasa olmazdı değil mi ama?
Biz şimdi durduk yerde kahramanı mı suçlayacağız? Bizim maksadımız bir an önce başımızdaki bu musibetlerden kurtulmak ve torunu bulmak. Kahraman kimin damarına basacak da başına bu musibet gelecek?
O zaman niye el kadar bebeği kaçırsınlar? Belli ki kahramanın canını sıkmak için. Bakın, 2 saate fidye diye ararlarsa lütfen ödemeyi şirketten yapmayın ama lütfen.
Yeter Yakup!
Babacığım, Yakup da çok üzüldü ya, ondan böyle şeyler söylüyor. Yani kahroldu üzüntüsünden değil mi Yakup'cum?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi Yakup? Sen abilik yapmayı beceremiyorsun. Burada durup konuşacağına git kardeşinin yanında dur. Derdini dinle. Yardım et. Ayıptır, günahtır.
Sanki o beni çok dinliyor da ben de yardım etmiyorum baba. Tabii tabii. O şehzade, biz kapı kulu askeri.
Kahraman onu dinlediğini bilmezse anlamaz. Sevdiğini bilmezse güvenmez tabii. Kahramanın kimseye anlatamadığı ne fırtınalar geçiyor içinden kim bilir. Abilik yapmazsan abi olamazsın. Saygıyı da hak etmezsin. Benden sana baba tavsiyesi. Ananı babanı saydığın gibi kardeşlerini de seveceksin. Şu zor günlerde ettiğin lafı üzüntüne veriyorum. Yoksa gözümden düşer giderdin.
Allah korusun. Senin evlatlarının başına bir şey gelse, Kahraman karış karış bütün memleketi arardı. Bunu biliyorsun değil mi Yakup?
Ah Yakup, hep ben mi söyleyeceğim? Bir türlü politik davranmayı öğrenemedin.
Tamam. Teşekkürler.
Aradığınız kişi şu anda başka.
Tamam. Anladım. Haber bekliyorum sizden. Alo.
Merhaba Kahraman Bey. Maksut serbest bırakılmış.
Bu kadar çabuk mu? Ne zaman?
Bugün. İşin ilginç tarafı bebeğinizin kaçırıldığı saatlerde serbestmiş.
Neredeymiş peki?
Durumdan emniyettekilere bahsettim. Şüpheliler listesine alındı.
Hemen onu bulun bana.
Kayıtlı adreslerde bulunamadı. Araştırıyoruz.
Tamam.
Elif uyan.
Yetişemedim oğlumu bulamadım.
Tamam, kabusu gördün.
Yetişemedim oğlumu bulamadım. Yetişemedim. Oh. Oh.
Yüce Rabbim, bir tek sana sığındım, sana güvendim. Bu garip, bu aciz, bu zayıf kulunu duy ya Rabbim. Sen neylersen bizim iyiliğimiz içindir. Kahramanımın biricik evladını bize bağışla ya Rabbi. Meryem'in yüreğindeki ateşi söndür, hidayet ver ya Rabbi. Ailemin bozulan birliğini, dirliğini yeniden bize nasip eyle ya Rabbi. Amin. Amin. Amin ya Rabbi.
Elif! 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 Elif!
Ne oldu kahraman?
Elif nerede?
Bilmem.
Elif yok. Elif!